Hayvanlar alemi birbirinden sevimli ve güzel canlılar barındırsa da bazıları gerçekten ölüm makinesine dönebiliyor. İşte dünyanın en tehlikeli hayvanları. bir. Akrep, ölüm avcısı olarak bilinen bu akrep türü başta Kuzey Afrika ve Orta Doğu olmak üzere akrep ile ilgili ölümlerin yüzde yetmiş beşinden sorumludur. Dünyanın en zehirli akreplerinden biridir. Türkiye'nin iki ölümcül akrep türünden biridir. Zehri diğer ölümcül tür olan kara akrep zehrinden iki kat daha kuvvetlidir. iki. Afrika katil bal arıları, boşalttıkları zehrin adı, meletin adı verilen bir kimyasaldır. Karışım içerisinde bulunan fosfolipaz A iki ise, insan dokularına zarar verebilen bir kimyasaldır. Kimyasal kısa sürede böbrekleri iflas ettirir ve müdahale anında yapılmazsa, saldırının kişinin ölümüyle sonuçlanmasına neden olur. üç. Gergedan, fillerden sonra dünyadaki en büyük kara hayvanlarından biridir. Bu cüssesine rağmen hantal değildir. Hızı neredeyse kırk beş kilometreyi bulabilir. Sinirli bir gergedan bir insan için ölümcül olabilir. dört. Koni salyangozu, boyu sadece bir el boyundadır. Bu etobur yumuşakça genelde balık yer. Bunların zehirleri bir insanı sadece beş ila on beş dakika arası bir zamanda öldürür. beş. Kaya balığı, dünyanın en zehirli balığı olarak da bilinir. Dikenlerine basmak, bacağınıza ve en kötü ihtimalle hayatınıza neden olur. altı. Büyük beyaz köpek balığı, bütün dünyadaki ılıman sularda, Ege ve Marmara kıyılarında bulunur. Bütün deniz canlıları favori yiyeceklerindendir. Yılda en az on insanın ölümüne neden olur. yedi. Kara mamba, son derece saldırgan ve zehirli bir yılan türü, anavatanı Afrika olup, dünyanın ikinci en uzun zehirli yılanıdır. Eğer bir insan parmaktan ısırıldıysa, zehir dört saatte öldürebilir ama yüz ya da gövdeden alınan bir ısırık insanı yirmi dakikada öldürebilir. sekiz. Kutup ayısı, yaşamakta olan en büyük kara etoburudur. Bulunduğu ortamdaki en büyük katildir. Kutup ayısı hem karada, hem denizde, hem buzda, hem de su içinde rahatlıkla avlanır. dokuz. Kutu denizanası, kutu denizanası, dünyanın en zehirli canlısıdır. Zehri bir insanı doksan dakika gibi kısa bir süre içinde öldürebilir. Dokungaçlarının boyu üç metreyi bulmaktadır. Hint Pasifiğinde yaşar. on. Afrika aslanı, insanlar aslında av listesinde olmamasına karşın Afrika aslanlarının özellikle avlamak için insan aradıkları iddia ediliyor. bin sekiz yüz doksan sekizde Kenya'da dokuz ay içerisinde yirmi sekiz demiryolu işçisinin aslanlar tarafından öldürülmesi bu iddianın en büyük dayanağıdır. on bir. Balon balıkları, genellikle Akdeniz, Ege ve Marmara denizlerinde, taşlı ve yosunlu alanlarda yaşamlarını sürdüren balon balıkları, su diplerinde yatarak, kafasının üst bölümünde yer alan gözleri ile küçük canlıları ya da diğer balıkları avlarlar. on iki. Brezilya gezgin örümceği, dünyanın en tehlikeli örümceği unvanıyla tanınmaktadır. Güney Amerika ormanlarında bulunmaktadır. Diğer örümcekler gibi bir ağa sahip değildir. on üç. Tuzlu su timsahı, uzunlukları dört ile beş metre arasında değişebilir, oldukça yaşlı erkekler altı metre ve üstüne çıkabilmektedirler, daha çok pusu kurarak avlanır, bir süper avcı olan tuzlu su timsahı, her şeyi avlayabilir.